Evet efendim, her yıl gelenekselleşen OTİAD'ın iftar organizasyonunda buradasınız. Ne söylersiniz, görüşünüzü alalım.
OTİAD'ın her gün, her yıl yenilenen bu tarz toplantılarına katılmaktan çok şeref duyuyoruz. Özellikle Allam Çiftçi Başkan ve yeni yönetimine de başarılar diliyorum. Çok güzel şeyler inşa edeceklerini de biliyorum ve inanıyorum da bu noktada. Osman Bey bizim Türkiye'mizin çok önemli bir ihracat noktası ve e, özellikle bal arısı kovanı diyoruz. Burada bal arıları bir araya gelmiş vaziyette. Aslında ben OTİAD'ı bir bal arısı kovanı bekliyorum. Bal üreten ve bunu sessiz sedasız üreten e, gerçekten ihracatımızın kahramanları.
Çok güzel. Ee, birliğe ve beraberliğe ihtiyaç duyduğu bir dönemden mi geçiyor tekstil sektörü ve öyle bir dönemde böyle bir buluşma manidar mı?
E, şöyle, sektörün tüm bileşenlerinin, yani elyafçısından kumaşçısına, iplikçisine, hazır giyimcisine varana kadar te- tekstil sektörünün öncelikle mutlak surette bir bütünsel bakış açısına ihtiyacı var. Sektör dinamiklerinin birbirine ayağına basmayan, tam tersine birbirinin elini güçlendiren yaklaşım prensipleri geliştirmesi anlamında bu tarz buluşmalar son derece önemli. Çünkü istişare, empati ve algının güçlendirilmesi noktasında da son derece önemli bir vazife görüyor.
Ramazan ayına ilişkin de bir cümle almadan bırakmayalım sizi.
Ramazan'ın barış, huzur ve dünyamıza güzellikler getirmesini diliyoruz. Başta Türk ve İslam dünyası olmak üzere tüm dünyamıza huzur ve mutluluk getirmesini diliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok güzel oldu. Sağ olun.